Satoshi Nakamoto, Bitcoin'in yaratıcısı olarak bilinen kişi ya da grupların kullandığı takma bir isimdir. 31 Ekim 2008 yılında bir white paper yayımlandı. Bu white paper'da bize merkeziyetsiz finansı tanıttı. Kim olduğu hala bilinmeyen Nakamoto'nun 5 Nisan 1975 doğumlu Japonya'da yaşayan bir adam olduğu iddia edilse de bu iddialar zamanla çürümüştür. Fakat ortaya atılan yeni iddialar Nakamoto'nun Amerika veya Avrupa'da yaşayan Japon asıllı olmayan kriptografi yani şifreleme uzmanı ve bilgisayar bilimcilerinden olduğu söylenmektedir. Bitcoin'in tarihsel gelişimine baktığımızda çalışmalarını 2007 yılında sistemin kodlarını yazarak başlayan Nakamoto 31 Ekim 2008 yılında ilk white paper'ı yayımladı. Bitcoin, a Peer-to-Peer Electronic Cash System adlı yazıda elektronik para birimi olarak adlandırdığı Bitcoin'i anlattı. Ocak 2009'da Bitcoin ağını başlatan kripto para biriminin ilk adımlarının atıldığı Bitcoin yazılımını yayınladı. 9 Ocak 2009'da ise yazılımın düzenlenmiş versiyonu Bitcoin 01'i yayınladı. Nakamoto ilk Bitcoin transferinde bilgisayar bilimci olan Hal Finney'e 10 Bitcoin göndermiştir. Satoshi Nakamoto 2010'un ortalarına değin diğer geliştiricilerle beraber Bitcoin blok zinciri üzerinde çalışmaya devam etmiştir. Ancak 2010'da Bitcoin topluluğunu terk etmiş ve Bitcoin geliştirmeyi bırakmıştır. Videolarımızın devamı için Coinsate sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın.